AMERİKA'NIN OYUNLARI.
Hep bu federaller.
Hep bu Beyaz Saray beni iyi dinlesin. Ben Cumhurbaşkanı, Başbakan, Başbakan yardımcısı, başkan.
Enemies dropping into the AO.
Neyse ama.
Goddamn beautiful.
Ne?
Fuck that landing. Supply box UAV on the way.
Ne diyor lan Emre?
En altta.
Alayım ben.
Orta kat.
Oğlum arkan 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 çabuk. Şu kalktı mı lan? Nice.
Ananı sikeyim ya. Ben bu oyunu oynamaya oynamaya kolsuz olmuşum amına.
Ne oluyor lan?
Gidin lan bu kadar temizleriz işte. Bu kadar basit. Para markette.
Hostile Guardian has been deployed.
Kanka para daha çıkmadı ki. Al bakalım totalde kaç para var? Bir alsın üstüne.
Yazıyorum 9700 diye ya.
Ama şunu aldım mı 15 mi tamam. Gelin beyler.
Reload play var. Bende var bir tane beyler. Mavi sandık var. Belki siyah.
Üstüne al getir market at kanka. Üstüne al diployu.
Enemy soldier incoming.
Adam indi la.
Reload çekmediniz daha. Bana mı? Benim para lazım. Ramazan.
Evet evet.
Nereye gidiyorum lan? Küçük bir
Ramazan'da
Ama parayı atsana.
yer
varmış o da 6000.
Çektim şimdi yukarıda buldum.
Ha.
olmadı lan.
Alpay al böyle benim silahları oynuyor lan.
He?
Loadout drop headed your way.
Hangisini oynayayım? Şunu oynayayım.
Soğa'ya oynuyor mu?
Onu aldım şimdi. İyi mi?
Soğa güzel vuruyor ya. Bir param var Ramazan.
Kanka o So'ya aparat açamaz ki o. Çok zor onun oynaması lazım.
Ha?
O So'yu verdik de kendi silahını da açamayacak mı?
Alışır belki ya. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol.
Sol gibi. Sol. Sağa boş ver. Altta geziyorlar ama.
Sağ biraz daha.
Niye vuramazmışım Emre'ciğim?
Vuramazsın demedim. Kasamazsın dedim silahı. Kendi silahını takacaksın ya. İyi bak.
Ona sağdan sıkan var kanka, bana onlar var. Emre bunlar biliyor lan bizi.
Tac map to hunt down the rest of them.
Onlar da evi basmıştır.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
İki kişi önümde.
Go get hunting. Mark remaining
Oğlum arkama atıyor lan.
Şurada bir can, bir can, bir can, bir can.
hunt them down.
Bir can. Reload play'im vardı Allah'tan.
Sonunda.
Nerede bu takım?
Enemies dropping into the AO.
Şimdi çok merak ediyorum beni nasıl öldürdü.
Your squad mate's back on station.
Hadi bakalım. Yani bütün mermileri sıktım.
Good work.
Var mı orada öyle adam?
O ne oğlum?
You've got reinforcements inbound.
Hile mi var lan? Ya üstünde.
Bir can, bir can. Çavuş bir can.
Abi.
5, 8, 7, 6, 5.
Your squad mate's back on station. Good work.
Oğlum oraya bir girdik, bütün takım oraya geldi ya.
Resurging. Go get your revenge.
Gelmiş. Gidiyorum ben.
Friendly loadout drops on the way.
Sen de bende bir şey var. Burada büyük ne? Burada pusuyor, burada pusuyor, burada pusuyor, burada pusuyor.
Enemies are dropping into the area.
Kaçtı.
Watch the skies.
Bende pingim çıkıyor ya. Pingim çıkıyor anasını satayım.
Confirmed, and we located the rest of them.
Adamlar geliyor yukarıdan beyler.
Double XP crates inbound.
Orada önünde bir adam var. Dikkat et. Sıkıntı orada. Ev arkasıydı sandım.
Your squad mates redeploying. Well done.
Adam mı iniyor?
Evet, bir can da uzakta.
Bir can, bir can, bir can.
Gel şu soldan bize oynayanlara vuralım ya.
Bizim altımızda da adamlar indi de.
Onlar bilmiyorum nerede.
Experience boost active.
Mermi alayım birazcık.
Yatım var beyler.
Enemies deploy the counter UAV. Friendly mortar strike inbound.
Mortarladım bura.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
Alt katta mı lan?
Benim mortar beni bitirecek. İpten adam geldi. Yok, alfaymış.
Alt katta adamlar. Nak biri.
Target down. Marking the rest of them. Gas is moving.
Bir can, bir can.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. 25 remaining.
Ben niye 160 ping alıyorum?
Ben de ping 20 ile 30 arasında değişiyor nedense.
Ne 48.
All squad members are in the safe zone.
Adam var önünde lan. İçeride adamlar var.
Oh.
Şurada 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 mavi de. Pingde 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 pingde. Direkt şu pingde.
Confirmed. We located the rest of them.
Siktir lan! What?
<laughs> Çopladı.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Ananı satayım, adamlar geldi. Abi bu ne oğlum ya?
Gördün mü çavuş?
Dipçiği var ya.
Alt katta mıydın kanka?
Alt katta kanka jopu var ya. Bir tane daha alt kata girdi. Silah var onun.
Get ready.
Çatıda.
You're redeploying.
Knock.
Öldü.
Kafama kafama vurdu ya. De.
Önümüz alana girecek, önümüz alana girecek.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Friendly mortar strike on the way.
Oha 4 kişi var orada. 3 kişi var.
Low HP.
Bak kırık o. Çavuş.
Life pink, life pink. İki life pink. Bir şu canı yok, canı yok şunun.
Hostile counter UAV overhead.
Resurgence is about to end.
Bir baygın da şurada var.
Make it count.
Aa, hasar vurdum adamları alamadım ya. Mermim bitti anasını satayım. Faysal var, Faysal var, Faysal var. Koş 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 UAV'leri bastır. İki kişi sola gitsin.
Bastım ben, basmayın.
Self alsın herkes.
You're losing ground. Move it.
Emre.
Yes.
Gelsem ya.
Alpay self. Aa.
Var var selfie var.
Gelsem ya. Bu silah adı ne?
All right, your squad's in the safe zone.
Yok. Nasıl atıyorum bu silahı yere? Yok bu değil bu. Adı ne şunun?
Friendly mortar strike inbound.
ARM 9, HRM.
Fire sale's over.
hrm9 mu?
Adjusting prices.
Önüme bak, önüme bak.
Bu nasıl dayı bu?
Smoke attım, smoke nereye gitti ya?
Geldim çavuş.
Bunlar beni neyle gördü ya?
Bir knock daha.
Benim smoke nereye gitti daha demin?
Kanka böyle oluyor bazen ya. Adam burada kulübede. Crack.
Geminin ucunda, geminin ucunda.
Gemi 3 kişi, gemi 3 kişi.
Benim öldürdüğümde bir kişi gözüküyor. Suda yüzüyor, suda yüzüyor, suda yüzüyor. Şurada.
3 kişi kanka. Bir hepsi zeminde, aşağıda suda bir yerde.
Be advised,
Hep sola doğru gitti.
2 kişi markette, market tarafında.
Resurgence is no longer active. This is for keeps.
Önümüzden gelen var, önümüzden gelen var.
Market tarafı bir can. Aşağı atladı.
Düştü o çavuş.
Bir tane daha. Vur onu.
Üstten sen mi atıyorsun lan? Bir de suda vardı sanki, geminin altında su.
Suya atladı ya.
Suda vardı suda.
Basın eve.
Y'ye basıyorum.
Bastın mı? Ha, suda.
Bak hala suda geziyor kanka adam.
Biliyorum biliyorum, geziyor bir tanesi.
3 kişi daha mı?
O ben de.
3 kişi suda geziyor.
Yok, 2 kişi havada.
İki kişi havada, iki kişi havada.
Etine yiyor lan.
Oğlum adam kaç tane mermi yedi benden ya.
Got gas moving in.
Gemiye 2 kişi daha indi lan.
Hostiles deployed a mosquito.
Some of your squad's outside the safe zone.
İkisi de kırık, ikisi de kırık Emre.
Şurada ana alamadı. Oğlum ben de pinkten mi dolayı vuramıyorum mu? Ne oluyor ben? Ramazan altı oynasana ona adama.
Nerede adam?
Ve boş.
Tek miydi?
Uzat.
Adam geliyor. Altta.
Sudaki öldü biri.
You're in the top 10. Keep knocking them out.
Dışarıdalar benim orada.
Yani bir tık uzaktasın. Bir tık uzaktasın. Hatta bayağı bir uzaktasın. Geliyoruz. İçeride pencerede. Bir tane de çatıya indi.
Nasıl pencere ya?
Ben burayı bitirdim. Bura team var. Ana 4 kişi kalmış la. İki takım 4 kişi. Bir tanesi ben şuradakini alıyorum.
Gas is inbound. You're in the top 5. Bring home the win.
Son bir kişi.
Havada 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 havada.
Safe zone.
Loadout'a indi ya.
Primary objective complete.
Adam bizden kaçtı, çavuşa gitti ya.
Good work.
<laughs>
<laughs> Oğlum o hereme çok güzeldi ya. Hoşuma gitti ha.
Hemere mi?
Ne?